Anadolu'nun yemyeşil doğası. Doğanın sunduğu tazelik. Tazeliğin sımsıcak insanların emeğiyle süte dönüştüğü topraklar. Ve 15 yıldır Anadolu'nun taze sütlerini tüm Türkiye ile paylaşan köklü bir kuruluş. Aynes. 1985 yılında merhum Turgut Özal tarafından bir kamu yatırımı olarak kurulmuş olan Acıpayam Yem Fabrikası, 1997 yılında Ayyem markasıyla özelleştirilerek faaliyetlerine devam etmiş, faaliyet alanındaki entegrasyonu sağlamak amacıyla da Aynes markasıyla süt ürünleri üretimine başlamıştır. Yılların getirdiği birikimle Türkiye'nin en modern tesisini kuran Aynes, endüstriyel yatırımlarıyla sektörünün sayılı firmaları arasına yerleşmiş modern tesis ve güven kelimeleriyle ismini özdeşleştirmeyi başarmıştır. Aynes, sütün insan yaşamındaki yerini son derece önemsemektedir. Uzmanlar, sağlıklı ve uzun ömürlü bir yaşam için süt ürünlerinin önemine dikkat çekerler. Aynes, sütün insan sağlığına olan faydalarından yola çıkarak sofralarınıza en taze ve sağlıklı sütü ulaştırmayı hedeflemiştir. Bu amaçla Aynes, Anadolu'nun modern çiftliklerinde üretilen sütleri tercih etmektedir. Hijyene büyük önem veren Aynes, ürünlerinde kullanacağı sütleri almadan önce kalitesini mutlaka kontrol edip sadece Aynes kalitesine uygun olan sütleri özel süt alım tankerleriyle tesisine ulaştırmaktadır.
Tesise gelen süt taşıyan tankerlerin tümü, dış dezenfeksiyon işlemi yapıldıktan sonra fabrika sahasına kabul edilmektedir. Sağlıklı nesillerin yetişmesini amaç edinen Aynes, üretimde kullanacağı sütleri sizlere sunmadan önce, gelişmiş teknolojiye sahip laboratuvarlarında tekrar sağlık ve hijyen testlerinden geçirmektedir. Aynes'in sütü böylesine titizlikle incelemesinin nedeni, çiğ sütün zaman içerisinde çevresel şartlardan etkilenerek tazeliğini ve besleyici yönünü kaybetmesini önlemektir. Yapılan bilimsel çalışmalar ve araştırmaların sonucunda sütün geleneksel yöntemlerle kaynatılarak korunması sütün besin değerlerini kaybetmesine neden olmaktadır. Süt kaynatıldığı zaman zarar gören vitaminler büyüme çağındaki çocukların gelişimi için çok önemlidir. Bu nedenle modern bilim sütteki besin değerlerine zarar vermeden sütün sterilize edilmesini sağlayan UHT teknolojisini geliştirmiştir. UHT teknolojisine kuruluşundan bu yana sahip olan Aynes, UHT sisteminin en ileri yöntemi olan Lactenso teknolojisini kullanmaktadır. Lactenso teknolojisi, sütün besin değerlerine zarar vermeden doğallığını ve tazeliğini koruyup daha uzun ömürlü olmasını sağlayan en son teknolojidir. Çocuklarımızın gelişimi ve yetişkinlerin sağlığı için güven veren Lactenso teknolojisi, dünyada ilk kez Aynes tarafından kullanılmaya başlanmıştır. Süt üretiminde modern teknolojinin öncüsü olan Aynes, ürettiği doğal ve sağlıklı sütleriyle atalarımızın bize ve tüm insanlığa mirası yoğurdu ve yine Anadolu kültürümüzün mucize içeceği ayranı, kahvaltıların olmazsa olmazı binbir çeşit leziz peynirleri, Türk mutfağının geleneksel lezzetleri tereyağı ve kaymağı, özenle seçilmiş taptaze meyvelerden elde edilen meyve sularını ve bu ürünlerin onlarca çeşitlerini önce insan sağlığı prensibi ve Aynes kalitesiyle üreterek sofralarınızı zenginleştirmektedir. Sektörün öncüsü olmak adına araştırma geliştirme çalışmalarına büyük önem veren Aynes, yeni ve farklı ürün geliştirme alanında da oldukça başarılıdır. Bu vizyonla Aynes, kahvaltı yapamayanlar için kahvaltıya eşdeğer besleyici vitaminler içeren Tik Tak'ı geliştirmiştir.
Ayrıca çocuklara sütü sevdiren doğal meyve aromalı kanki sütleri de Aynes'in geliştirdiği çok sevilen bir diğer başarılı markasıdır. Aynes ürünleri, hijyen ve sağlık yönünden kalitesini ulusal ve uluslararası kuruluşlardan gördüğü takdirlerle ortaya koymaktadır. 2010 yılında Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Teşkilatı ve Türkiye Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ortaklığında düzenlenen Dünya Gıda Günü'nde İnovasyon Ödülünü Aynes almıştır. Ayrıca Aynes, 2012 yılında Avrupa Birliği'nin Gıda ve Veterinerlik Ofisi Food and Veterinary Organization heyetinin yaptığı denetlemelerden uygunluk raporu alan Türkiye'nin 4 firmasından birisidir. Kalitesi ilgili kurumlar ve herkesçe kabul edilen Aynes, ürünlerini soğutmalı araçlardan oluşan güçlü ulaşım filosuyla Türkiye'nin dört bir yanına dağıtmakta ve nitelikli ihracat altyapısıyla da birçok ülkeye ihraç etmektedir. Aynes, bir başka sorumluluk alanı olan sosyal çevremiz için eğitim burslarına, spor aktivitelerine ve akademik çalışmalara destek olmaktadır. Sosyal sorumluluğun bir gereği olarak bölge üreticilerinin eğitimlerini önemseyen Aynes, süt sağımı, hayvan sağlığı, kaliteli yem üretimi gibi konularda da eğitimler düzenleyerek süt üreticilerinin gelişimine katkı sağlamaktadır. Girişimci bir ruha sahip olan Aynes, ihtiyaç duyduğu elektriği ve buharı yerli kaynaklarla üreteceği kojenerasyon yatırımlarını gerçekleştirmiştir. Aynes, bu girişimiyle ürettiği enerjinin ihtiyaç fazlasını enterkonnekte sistemiyle ulusal enerji piyasasına kazandırarak yerli enerji üretimine de katkıda bulunmayı hedeflemiştir. Sektöründe yeniliklerin ve modern teknolojinin öncüsü olan Aynes ailesi, yüzlerce çalışanı, binlerce tedarikçisi ve yüz binlerce müşterisiyle sektörün lideri olma yolunda her geçen gün hızlı adımlarla ilerlemektedir.
Aynes, sadece sütten ilkesiyle kaliteyi vazgeçilmez bir tutku haline getirmeye devam edecektir. Aynes, sadece sütten.